Arkadaşlar günaydın. Elektriksiz bir pazar gününden, Biga gününden hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün Biga'mızda maalesef elektrik yok. Ama mantar var diye yollara düştük. Ve geldiğimiz gibi de mantarları bulmaya başladık arkadaşlar. Bakın. Harika bir şekilde, harika güzellikte kanlıcalarımız, melkilerimiz. Gel bakalım. Bunlar kızıl kanlıca arkadaşlar. Lactarius sanguifluus. Bugün ayın ee, kaçı ya? Bir bakalım. Bakamıyoruz maalesef. Eldiven olduğu için telefonun e, tarihini indiremiyorum. Yani şeyin, şeyin sonu. Ee, neyin sonu? Ocağın sonu. Ocağın sonu, Şubat'ın başı. Mantarları hala görüyorsunuz. Hala güzel taze mantarlar var. Rabbime şükürler olsun. Yine nasibimiz açık gibi duruyor. Ben de böyle kıyı gez, kıyı kıyı geze geze bayağı bir mantar toplarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bakıyoruz sağa sola. Pırnallık bir bölge. Fıstık çamındayız. Pırnal var. Davulga var. Laden var. Bir de pamukçuk var. Bu dörtlüyü unutmayın arkadaşlar. Bu dörtlünün olduğu yerlerde mantar bulma olasılığımız çok yüksek. Şuradan bir yardıralım bakalım karşıya doğru. Hatta yani şey yapmayayım da, burası pırnal oranı biraz fazla olduğu için burada bizim ebişke bulma şansımız da çok yüksek. Evet, şöyle kıyı kıyı baka baka gideceğiz. Mantar buldukça da tekrar sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şu an görünürde bir şey yok. Zaten patikadan gidiyoruz yani. Gerçi buraya pek insanın geleceğini zannetmiyorum. Ben bile bayağı bir yürüdüm. Araba falan gelmiyor. Zor bir alan. Zor olan da güzeldir. Her zaman dediğimiz gibi. Bakın mesela şöyle kıyıda bir dere var. Derenin kenarlarına ebişke yani pırnal melkisi için her zaman böyle gidip bir eğilip bakın arkadaşlar. Bu sene çok gördüm maalesef. Gördüm derken son anda, son zamanlarına denk geldiğim birçok ebişke ocağı oldu. Hepsi çökmüştü. Zaman olarak bu sene e, yağmurlar geç yağdığı için mantarlar da geç çıktı. Ama geçen seneki ebişke bolluğu yok. Biz de bu seneden çok çam melkisine e, ağırlık verdik. Yani kanlıcaya. Bakın mesela şurada gördüm. Evet, bakın bu şekilde meydanda kanlıca buluyorsanız buralara pek insan gelmemiş demektir arkadaşlar.
Evet bakın. Altı taze, üstü şişhane. Bakın bu da aynı şey. Hatta bu çürümeye bile başlamış ama bakın lamel yapısı hala sap yapısı. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan mantarımıza, bu çürümüş, bu bunun gideri var mı? Var. Evet. Harika bir şekilde devam ediyoruz. Ocağın son günleri olmasına rağmen çok güzel mantarlar mevcut. Burada da mantar varmış ama buraya daha önce çok eski zamanda uğramışlar, kesmişler ve bırakmışlar. Şöyle bakalım, şu yukarılara doğru gidelim. Burası benim daha önce gittiğim mantar bölgesine yakın bir bölge. Tabii biz ilk etapta hep e, fıs şeyde e, sahil çamında mantar arıyoruz. Onun mantarı daha e, kuvvetli ve daha böyle kütür kütür oluyor. Bir tık daha, bana göre öyle, bir tık daha lezzetli oluyor. Ondan sonra bu şekilde fıstık çamından devam ediyoruz. Evet, Allah. Biraz da şuradan yürüyelim bakalım. Sol taraf da iyi duruyor ama sağ taraf daha açıklık. Bakalım buralarda da mantar bulabilecek miyiz? Muhtemelen bulacağız da biraz daha düzlük lazım. Şimdi burasının meyili biraz şey, heh, bir tık fazlaydı, şimdi daha iyi. Böyle kıyıdan bakaraktan yukarılara doğru çıkalım. Evet, şurada bir şey parlıyor. Evet, dediğim gibi bakın tam mantarın üstüne yürüdük bile. Bakın arkadaşlar. Yine güzel bir kanlıca. Hoppa. Evet, yine kızıl kanlıca arkadaşlar. Biliyorsunuz kızıl kanlıca diğer kanlıcaya göre daha uzun süre dayanıyor. En son zaten o çıkıyor. Yani onlar çoğaldıysa bilin ki kanlıca sezonu yavaş yavaş bitiyor demektir. Evet arkadaşlar, bakın orası burası derken tam bir sepete yakın mantar topladım ama asıl sürprize bakar mısınız? Asıl sürpriz burada. Bu denk geldiğim pırnal melkileri. Clitocybe geotropalar arkadaşlar. Bakın bu zamanda yani bilmiyorum, hiç ummadığım mantarlar. Yani aslında tek tuk ille denk gelir diye umuyordum ama bu kadar da ayakta kalacak kalır diye düşünmüyordum pek. Evet arkadaşlar, hemen yayınımız kesildi de şöyle bir tekrar açalım. Bakın şurada da yine harika bir, böyle o kütür kütür ses duymuyoruz çünkü sap bayağı bir yumuşamış. Gel bakalım, yine de sağ salim oradan çıkarttık. Hala çok güzel Bu sene aslında hiç e, pek ebişki avına gidememiştim. Çam melkisinde çok oyalandım çünkü. Hadi bakalım, bunlar da bugünkü nasibimiz oldular. Devam edelim. Arkadaşlar merhaba. Bakın bugünü şöyle bir kasa kanlıcamızla Lactarius deliciosus ve Lactarius sanguifluus'la kapattık. Güzel bir av oldu. Bu zamanda böyle mantar herkese nasip olmaz. Şükürler olsun, biz nasibimiz olanı bulduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.